Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Şuarâ Suresi yedinci ayette yeryüzüne bakmazlar mı? Orada her tür nice güzel ve yararlı bitkiler bitirdik denilmişti. Allah-u Teala tabiattaki varlıklara dikkat çekmişti. Onlardan ibret almamız gerektiğine vurgu yapmıştı. Ve sekizinci ayet, sekizinci ayete gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî zâlike leâyeh ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Sadakallahu azim. Allah-u Teala bunda ayet var diyor. Yani bitkiler üzerine kafa yorduğumuzda e, diyoruz ki ya bunları bir yaratan var. Ufak ufak tohumlardan ne ağaçlar çıkıyor yani. Diyelim çınar ağacı. Bazı ağaçların etrafını üç dört kişi anca sarıyor yani. Kimisi on yılda bir metreye anca buluyor. Kimisi bir yılda iki metreye çıkıyor vesaire. Değişik değişik. Meyveleri değişik değişik. Tatlar değişik değişik. Kimi güzel yanıyor, kimi geç yanıyor. Ondan yani yakıt da elde edebiliyoruz. İbret üstüne ibret yani ağaçlarda. Ağaçlar da strese giriyorlar mesela. Biz strese nasıl giriyorsak onlarda da var o. Strese girdikleri zaman meyve veriyorlar. Ee, yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayız diye hissediyorlar ve meyve veriyorlar. Ondan dolayı işte ağaç yetiştiriciler vesaire bol bol su vermezler mesela ağaçlara. Bol bol su verilirse ürün vermez o. Niye? Yani zaten ekmek elden su gölden yaşıyordur yani. Niye ürün versin? Niye uğraşsın? Biraz strese girerse, yani ölçülü su verilirse o zaman ürün vermeye başlar. İşte bunlar üzerine insanlar düşünseler, ibret alsalar, deseler ya bu nasıl güçlü bir yaratıcı, nelere kadir yani, bu nasıl hissediyor, ne zaman acaba suyu toprağa vereyim ben kuruyayım, ne zaman topraktan suyu çekeyim, e, tekrar yaprakları açayım, meyve vereyim falan, bunu nasıl anlıyor bunlar diye kafa yorsalar, bunları yaratanlara, bunu, bunları yaratan Allah-u Teala'ya kulluk ederler. Fakat insanların çoğu inanmıyor diyor Rabbimiz. Bunları görüyorlar, inceliyorlar, araştırmalar vesaire. Sonuç, yani ne yapacağız? Bunları yaratan Rabbe kulluk etmemiz lazım. İşte insanların çoğu orada maalesef iman etmiyor. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki senin Rabbin güçlüdür, merhametlidir. Kimin neye yardım ihtiyacı olsa Allah'a sığınacak. Allah-u Teala güçlüdür. O her şeyi yaratmıştır ve kulların ihtiyacını da bilendir. Kullar sorunlarını çözmeye çalışacaklar. Çözemedikleri noktalarda Allah-u Teala'ya sığınacaklar. Sadece ona sığınacaklar.
Sorunlarının öncesinde de sonrasında da sorunlarını yaşarken de yine her halükarda Allah'a sığınacaklar. Allah-u Teala güçlüdür ve merhametlidir. Ve iz nâdâ rabbuke Musa eni'til kavmel zalimin. Musa kıssasına başlıyor şimdi ayetler. Hani Musa'ya seslenmişti. Nasıl seslendi? Zalimler topluluğuna, Firavun'un kavmine git diye seslenmişti. Şimdi bakın Allah-u Teala ne yapıyor? Kötü bir adama gönderiyor İslam anlatsın diye. Bu adam çok tehlikeli Firavun. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyen bir adam yani. O kadar kibirli. Hazreti Musa'ya kötülük yapabilir. E, fakat Allah-u Teala deyince, emir gelince gidecek, anlatacak yani. Hayatı pahasına da olabilir bu. E, ona düşen anlatmak. E, peki Allah-u Teala niye gönderdi? Firavun'un adam olup olmayacağını bilmiyor muydu? Biliyordu. E, fakat Müslümanlara düşen Allah-u Teala'nın emirlerine uymaktır. Sonucu biz bilemeyiz yani. Biz kötü birisini gördük, yanlış yolda olan birisini gördük. Ya bu ıslah olmaz, bu düzelmez. Onu Allah bilir, biz bilemeyiz. Bize düşen ne? Ona anlatmak. Biz sevabımızı alırız. Üç yıl anlattık olmadı, beş yıl anlattık olmadı. Olsun, biz bütün sevaplarımızı aldık yine yani. Zalim kavme git diyor. Bu tabi Firavun'un kavmini kastediyor. Sonraki ayette bu belli. Kavme Firavun. Firavun'un kavmine git. E peki Firavun'un kavmi niye zalimdi? E onlar da Firavun'a gönüllü itaat ediyorlardı. Firavun ben sizin Rabbiniz değil miyim deyince onlar e, kabul ediyorlardı yani. O zaman onlar da zalim bir kimseye gönüllü itaat ettikleri için onlar da zalim oldular yani. Ele yettekun, yani onlar Allah'tan korkmuyorlar mı? Git onlara anlat, doğruyu anlat diye Allah-u Teala görevi veriyor Hazreti Musa'ya. Kâle Rabbi inni ehâfu en yükezzibun. Hazreti Musa diyor ki Rabbim beni yalanlamalarından korkuyorum. Yani yalanlayıp beni öldürebilirler. Zaten o bir şey mesele yaşamıştı. Kendi kavim, kavminden olan birisi, İsrailoğullarından olan birisi Hazreti Musa'dan yardım istemişti. Kime karşı? Mısırlılardan birine karşı. Hazreti Musa da onu koruyacağım diye bir yumruk vurdu adama. Adam öldü. Haliyle Hazreti Musa yakalanırsa öldürülme riski var. Buna rağmen Allah-u Teala gideceksin diyor. O zalim kavmi anlatacaksın diyor yani. Ve yadîku sadri ve la yentaliku lisani fe ersil ila Harun. Benim diyor gözüm sıkışıyor ya Rabbi. Görevi aldı ama zor yani. Öldürülme riski. Çünkü bizim öyle bir yapımız var ki biz sağ kalmak istiyoruz. Yani son ana kadar insanlar yaşamak istiyorlar yani. Geneli böyle tabii. Bazı istisnaları var. Ben artık Öleyim, yok işte fişi çekin vesaire. Ya da kendisi artık akli melekeleri çalışmıyorsa akrabaları ya bunun fişini çekelim falan. Böyle nadir, nadir de olsa böyle diyenler oluyor. Ama bunun dışında genellikle insanlar son ana kadar yaşamak istiyor ve yakınları da e, son ana kadar onu yaşatmak istiyorlar. وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي. Ben akıcı konuşamam. Bazıları diyor ki Hazreti Musa kekemeydi, e, konuşamazdı, düzgün konuşamıyordu. O yüzden böyle söylüyordu. Bazıları diyor ki işte Firavun o küçükken onun dilini dağlamıştı. Ondan dolayı düzgün konuşamıyordu vesaire. E, bazı alimler de derler ki e, Hazreti Harun'a kıyasla iyi konuşamıyordu. Hazreti Harun akıcı konuşuyordu. Güzel anlatıyordu derdini. Hazreti Musa onun kadar güzel konuşamıyordu. Buna dikkat çekiyor. Yani ben anlatacağım ama orada e, derdimi çok iyi anlatamam. Neye kıyasla? Harun'a kıyasla. Bir ayet-i kerimede efsahu minni diyor Hazreti Harun için. Benden daha güzel konuşuyor, daha net konuşuyor diye söylüyor. Onu yardımcı istiyor yani. Bu ayette de zaten buna dikkat çekiliyor. Fe ersil ila Harun. Harun'u bana gönder. Yani Harun'u bana yardımcı yap. O da peygamber olsun. Peki başka peygamberler var mı? Aynı anda peygamber olmuşlar. Yani zorunlu mu böyle? İlla peygamber gelecek, anlatacak, o vefat edecek, sonra yeni peygamber. Zorunlu mu bu? Zorunlu değil. Başka peygamberler de var. Aynı dönemde yaşamışlar. Hazreti İbrahim, oğlu İshak, o da peygamberdi. Oğlu İsmail, o da peygamberdi. Yakup torunu, o da peygamberdi. Bunlar birbirlerini görmüşler yani peygamberler. Hazreti Harun'la Hazreti Musa da yine aynı dönemlerde olan peygamberler. Hazreti Yakup'la oğlu Hazreti Yusuf yine aynı dönemde olan peygamberler. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ اَنْ يَقْتُلُونَ. Bir de onlara karşı ben suçlu durumundayım. Az önce söylediğim şey, İsrailoğullarından birini koruyacağım diye Mısırlardan birini öldürmüştü. Bu yüzden onların beni öldürmelerinden korkuyorum diyor. Yani gidersem oraya Firavun'u anlatayım ama onun kavmine de anlatayım, beni öldürebilirler. Kâle kella. Allah-u Teala dedi ki hayır. Fezheba bi ayatina, ayetlerimizle ikiniz gidin. Mucizeler verdi Allah-u Teala. Dokuz tane mucize verdi Hazreti Musa'ya. Ayetlerimizle onlara gidin. İnna me'akum mustemi'un. Ee, biz sizinle beraberiz, dinliyoruz. İşitiyoruz. Onlar ne yapacak size? Ne plan kuracaklar? Bunları biz dinliyoruz diyor.
Fe'tiya Firavune, ikiniz de Firavun'a gidin. Fekula inna rasulu rabbil alemin. Deyin ki ikiniz, biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın elçileriyiz deyin. Hazreti Harun da diyecek, Hazreti Musa da diyecek. Alemlerin Rabbi olan niye söylüyor? Çünkü Firavun ben sizin Rabbinizim diyor. Yani Firavun'a o mesajı verecekler. Sen öyle Rab falan değilsin yani. E, bütün alemlerin Rabbi Allah'tır. Yerdekilerin, göktekilerin, ikisi arasındakilerin Rabbi Allah'tır. Yani biz ona ibadet ederiz, ona çağırırız. Senin Rab olman söz konusu değil. Yani dolaylı olarak öyle söylemiş olacaklar yani. Peki ondan ne talep ediyorlar? En ersil me'ana beni İsrail. İsrailoğullarını bizimle gönder diye talepte bulunuyorlar. İsrailoğullarını niye almak istiyor? Köleleştirmiş İsrailoğullarını. Daha önce hangi peygamber gelmişti Mısır'a? Ee, Hazreti Yusuf gelmişti. Ha, Yusuf'tan sonra İsrailoğulları yerleşmeye başladılar Mısır'a. Onları köleleştirdi Firavun. Onlar rahat yaşayamıyorlardı. Onları biz de bırak biz buradan gidelim diyor. Yani özgür olsunlar İsrailoğulları. E peki İsrailoğulları çok iyi Müslüman mı? Çok iyi Müslüman değiller yani. Müslümanız diyorlar. Tamam Musa peşinden geliyoruz diyorlar ama yani Müslümanlar mı değiller mi? İşler karman çorman yani. Bir şey anlaşılmıyor pek bunların Müslümanlığından. Bayağı bir karşı geliyorlar yani Hazreti Musa'ya ki Kur'an çok anlatıyor bunu. Tevrat da çok anlatıyor. İsrailoğullarının Hazreti Musa'ya bayağı karşı geldiğinden bahsediyorlar. Ama bu dönem belki hani özgürlük dönemi öncesi Hazreti Musa'nın Firavun'dan onları kurtarmadan önceki dönemde belki de itaat ediyorlardır. En doğrusunu Allah bilir. O kısım Kur'an-ı Kerim'de pek anlatılmıyor. Sonrasında ama bayağı bir karşı geliyorlar yani. Sonra tabii Firavun konuşmaya başlıyor. Biz Allah nasip ederse o ayete sonraki dersimizde devam ederiz. on sekizinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.